Merhabalar, hoş geldiniz Elmas'ın mutfağına. Bugün elmalı turta yapıyoruz. Evet, şu an malzemelerimi sayıyorum. Bir bardak toz şekerimiz, bir kalıp yağımız, bir kabartma tozu vanilyamız, bir çay bardağı sıvı yağımız, 2 tane yumurtamız hamuru için. Elmanın üzeri, ya turtanın üzeri içinde 4 tane elmamız, toz şekerimiz, tarçınımız var. Evet, şu anda hamuru yoğurmaya başlıyoruz. İlk önce toz şekerimiz, sıvı yağımız, evet, bunların hepsini karıştırıyoruz ilk önce. Toz şekerin erimesi lazım. Evet, şu anda unumuzu yavaş yavaş atacağız. Evet, şimdi vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu unla beraber koyup karıştırmaya başlıyoruz.
Evet, kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. Hamurumuzun yarısını ayırıp buzdolabı poşetine koyup dondurucuya koyacağız. Üzerine rendelemek için. Bunu yavaş yavaş koyacağız ki bir anda yani koyulaşmasın. Evet, şu anda hamurumuzu yoğurduk. Kıvamını aldı. Hamurumuzun yarısını ayıracağız. Dondurucuya koyacağız. Biraz önce de bahsetmiştim. Şimdi hamurumuz dinlenene kadar ben de elmalarımı o arada halledeceğim. Yani şu kadar ayırırsak makbul olur şöyle. Yani bir yumak kadar olursa. Bunu dondurucuya koyacağız. O donacak ve rendeleyeceğiz elmamızı turtamızın içine böyle. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi elmalarımızı, 4 tane elmamızın kabuğunu soyacağız ve ondan sonra rendeleyeceğiz. Hamurumuzu dinlenmeye bıraktık. Yarısını da ayırdık dondurucuda donması için üzerine rendeleyeceğimiz kısmını. Çok güzel bir tarif, hafif ve basit, yani kimse o kadar uğraştıran bir tarifimiz değil. Evet arkadaşlar, 4 tane elmamızı rendeledik ve şu anda altını açıyorum. Ve 7 kaşık yemek kaşığıyla 7 kaşık şekerimizi üzerine koyacağız ve pişireceğiz. Biraz elmalarımız öldükten sonra bir tatlı kaşığı tarçın üzerine koyacağız. İsteyen ceviz de koyabilir. Ben cevizsiz yapacağım şu anda. O yani sizin isteğinize bağlı. Elmalarımız soğuduktan sonra hamurunu bu borcamımıza göstereceğim. Yağlayıp hamurumuzu buna koyacağız. Ve elmaları üzerine koyup üzerine de dondurucudaki hamurumuzu rendeleyeceğiz ve fırına 170 derece fırında pişireceğiz. Şu anda elmalarımızı pişiriyoruz. Şu anda elmalarımızı pişirdik. Soğuttuk. Soğuduktan sonra şimdi tepsimizi kalıp yağla her yerine güzelce yağladık. Çünkü tart hamurumuzun rahat çıkması için tepsiden elimize şöyle yaydıracağız. Çünkü gözeneklerin falan yemesi lazım. Şimdi hamurumuzu yayacağız. Bu arada hamurumuz dinlendi. Hamurumuzun yarısı da dondurucuda.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi dinlenmiş olduğu hamurumuzu böyle alıyoruz. Böyle elimizle oklavayla da yapılır ama elle yapırsanız daha her tarafına güzel yayarsınız. Evet.
Tamam.
Evet, şu anda hamurumuzu düzledik, yaydık güzelce tepsimize. Şimdi pişirdiğimiz elmalarımızı tarçınla şekerli. Şimdi onları hamurumuzun üzerine yayacağız. Evet. Bütün her tarafı eşit bir şekilde dağıtmak lazım.
Tamam.
Evet, hamurumuzdan ayırmıştık bu kadar. Dondurucuya koymuştuk. Bu da dondu. Elmamızın hamurun yarısını altına serdik. Üzerine elmayı yaydırdık. Her tarafı eşit bir şekilde. Ve şu anda donmuş olan hamurumuzu rendeleyerek üzerine gezdireceğiz. Evet. Bunu da her tarafını eşit bir şekilde dağıtacağız. Evet, şu anda hamurumuzu tepsimizi hallettik, düzelttik düzgün bir şekilde rendeledik. 170 dereceye ayarladık. Saatini 40 dakikaya ayarladık. Şu anda koyduk. Piştikten sonra sunumunu da göstereceğim tekrar. Arkadaşlar, turtamızı yaptık, pişti. Biraz soğuduktan sonra dilimleyeceğiz. Üzerine pudra şekeriyle servis edeceğiz. Herkese afiyet olsun.